Arkadaşlar selam, ben Uygar. Bugün iki bin yirmi üç yılının ikinci yarısında çıkacak oyunlara değineceğim. Kısa bir video yapasım geldi. Muhtemelen sizin de bu tarz bir video izleyesiniz var. O yüzden like atıp abone olursanız beni teşvik etmiş olursunuz. Hazırsanız başlayalım. İlk oyun on iki Mayıs'ta çıkış yapacak olan The Legend of Zelda Tears of the Kingdom, yani işte Breath of the Wild iki de diyebiliriz. Oyun yine aynı dünyada geçecek. Bu yüzden pek hype'lı değildim. Ama son yayınlanan oynanış videosundan sonra dedim öf bu oyun olmuş ve paramı biriktirmeye başladım. Link'in sahip olduğu yeni yetenekler aklımı kaçırmama yol açacaktı. İki farklı nesneyi birleştirmek, uçan arabalar yapmak. Dedim Nintendo take my money and shut the fuck up bebeğim. Eğer bir Switch sahibiyseniz alın diyeceğim. Çok saçma olacak. Tabii ki alacaksınız. Tıpkı Zelda'nın yıl sonunda Game of the Year ödülünü alacağı gibi. İkinci oyuna geçmeden önce ufak ve hakkında denecek çok az şey olan oyunları hızlıca aradan çıkartalım bence. Ark iki ilk oyunun hastasına bir oyundu. İkincisi de aynısı olur muhtemelen, ben bakacağımı sanmıyorum. Armored Core altı, Fires of Rubicon. From Software'ın yaptığı için bir göz atılabilir. Yine Ark gibi hastasına hitap edecek bu oyun. Hades iki erken erişime çıkıyor. İlkini hala bitirmedim. Street Fighter <clears throat> Street Fighter altı çok renkli duruyor. Tarzı aşırı hoşuma gitti. Arkadaşlarla ortaklaşa alıp oynamak çok isterim. Hollow Knight Silksong, yani çık artık kaç yıl oldu. Octopath Traveler iki yine çok güzel gözüküyor ama pek de sarmaz gibi duruyor. Assassin's Creed Mirage. Assassin's Creed mi kaldı ama? Lies of P, Souls-like bir oyun, Bloodborne atmosferini özleyenleri mutlu edecek gibi duruyor. Pikmin dört, ilk üçünü oynamadım. Hiç de bildiğim oyun serisi değil. Bir bakmak lazım. The Wolf Among Us iki, İlki Telltale'ın yaptığı en güzel oyundu bence. İkincisi de eğer seçimlerimiz gerçekten hikayeyi etkileyecekse mutlu olurum. Alan Wake iki bence bu senenin büyük balonu olacak bu oyun. Stalker iki zor çıkar bence. Skull and Bones, ee, ne diyebilirim ki? Redfall, yani bunu oynayacağınıza gidin üç T L'ye Left four Dead iki alın oynayın. Ha pardon. Suicide Squad Kill the Justice League. E yani bunu oynayacağınıza gidin yüz beş T L'ye Left four Dead iki alın oynayın daha iyi. O zaman küçük topları aradan çıkarttığımıza göre büyük topları topuklu ayak Starfield. Uzun zamandır güzel bir açık dünya R P G oynamamış halkıma yağ gibi geleceğine inanmak istiyorum ben. Hani artık Bethesda bile güzel uzay R P G'si yapmayacaksa kim yapacak? beş kişilik Türk ekipleri mi yapacak? Millet Mass Effect Andromeda'nın acısını hala atlatmış gibi değil. Umarım öyle bir facia yaşanmaz çünkü ben her gece kovboy şapkamı takıp uzayın derinliklerinde maceralara çıkmayı bekliyorum. Ne olur güzel bir oyun o Starfield. Diablo dört. Çok para. Umarım Game Pass'e gelir. Gelmezse nah oynarım. Demosunu izleme fırsatım oldu ve oyun cidden üçten sonra şifa gibi duruyor. Bu oyun firmaları tek sayılarda sıçıyor. Yok vazgeç. Ama olsun, neticede Diablo dört enfes gözüküyor. Hiç Diablo'ya ilgi duymamış biri olarak beni kendine çekmeyi başardı en azından. Dürüst olmam gerekirse ben bu oyunun kötü olma olasılığı olduğuna hiç inanmıyorum. Story açısından belki sıçarlarsa sıçarlar. Ama o da çok koymaz kimseye. Mekanikler vesaire tam oturmuş yani çok belli. O yüzden her türlü belli bir standartın üstünde olacağına eminim. Tek sorun dediğim gibi fiyat. Eğer onu da çözerse Microsoft abim çözer.
Yani bunu deyip sonraki oyunuma geçiyorum. Star Wars Jedi Survivor. İlk oyun çok eğlenceliydi ama bazı aşırı belli hataları vardı. Özellikle çeşitlilik bayağı sıkıntılıydı bence. Gerek combat, gerek bölüm dizaynı, gerekse düşman tasarımları açısından. Ama adamları anlamıştık çünkü E A çatısından böyle hikaye odaklı bir oyun çıkması bile yeni bir devrin başlangıcı gibi duruyordu. Talha Aynacı'nın şu videosunu izledikten sonra ise şunu söyleyebilirim ki bu sorunların hepsini büyük ölçüde çözmüşler gibi duruyor. Özellikle combat tarafında farklı ışın kılıcı stilleri arasında geçiş yapmak çok eğlenceli gözüküyor. Yine ortalamanın üstü olacağına emin olduğum bir oyun. Umalım da bir efsane olsun ve Respawn E A çatısı altında hikaye temalı oyunlar üretmeye çok daha fazla bütçeyle devam edebilsin. Baldur's Gate üç. Listenin son oyunu olarak Baldur's Gate üçü seçmemin sebebi aslında çok basit. Tıpkı Zelda gibi bu oyunun da bir başyapıt olacağına emin olmam. Yapan firma bu tarz oyunlarda çok deneyimli olduğunu bize Divinity Original Sin iki ile çoktan kanıtladı. Baldur's Gate üç ise aynısının çok daha detaylı ve çok daha iyi bir versiyonu olacak. Hem de bunlar yetmezmiş gibi Türkçe dil desteğine sahip olacak. Hardcore R P G tarzı oyunların da ülkemizde kendine yer bulup oynanması için çok güzel bir adım bence. Benim gibi birçok İngilizcesine yeteri kadar güvenmeyen insanı kendisine çekeceğine eminim. Gördüklerinizin ilginizi çektiyse sizin de alıp oynamanızı şiddetle tavsiye ederim. iki bin yirmi üç cidden çok dolu dolu bir oyun yılı olacak gibi duruyor. İlk yarıda çıkan ve başarısını kanıtlamış oyunların yanında ikinci yarısı yılın çok daha canlı ve bir o kadar kasvetli olacak çünkü ah zaman asla yetmiyor. Siz de hiç keşke zaman dursa da büyük küçük tüm topları topuklu ayakkabıyla essem demiyor musunuz? Fuck peace.